Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kıymetli dostlar, bugün konuşacağımız, sohbet edeceğimiz konuya geçmeden önce konu ve evet bir takım alt başlıklarda olduğu için hem kendi hissiyatlarımı, tecrübelerimi, gördüklerimi anlatmak anlamında hem de özellikle bir böyle top başlık olarak, bir ana başlık olarak da bahsedeceğim konu şu an okuyacağım, Twitter'da paylaşmış olduğum bir kısa yazıyla ilgili. İzninizle bunu okuyorum. O kadar yoksun bir benliğiniz var ki lüzumsuz hırslarınız, sınır çizmiş algılamanıza ve bir o kadar gereksiz kelimeleriniz var ki cehalet zincir atmış kumdan duygularınıza. Çünkü savrulmayı tarz edinmişsiniz. Ya gerçekten şöyle bir yazının devamını okuyacağım. Şöyle çevremdeki insanlara bakıyorum. Bazı örnekleri belki böyle siyasi, politik tarzda veriyor olabilirim veya dini bir takım örneklem içerisinde veriyor olabilirim. Fakat benim özellikle burada konuş, konuşacağım meseleler e, maalesef yani kendilerini böyle ahlaki en üst düzeyde görenler, ahlaki anlamda en üst düzeyde gören, görgüyü, kültürü aşmış, kendisini çok çok iyi yetiştirmiş, böyle sözde çok mübarek, çok kutlu, çok böyle tasavvur sahibi, idealist dindarların maalesef etrafını çevirdiğini söyleyebilirim. Şimdi insan gerçekten sormadan edemiyor. Yahu kardeşim, siz, bu da yine bir örneklem içerisinde olacak. Hiç düşünmüyor musunuz ki bu insanlar, farz edelim tamam, belli bir e, çoğunluk, belli bir sayı, ezici bir çoğunluk diyelim. Sandıkta belli bir hüküm veriyor, belli bir karara varıyor, şunu seçiyor, bunu seçiyor, bu inancı benimsiyor toplu olarak e, veya bir lideri seçip işte bu toplu olarak hepsine hükmedebilir diyor. E, şimdi şu soru sorulması gerekmez mi? Bu insanları, bu kitleleri siz sandığa götürene kadar ne kadar doğru bilgi verdiniz, ne kadar doğru bilgiye ulaşma imkanı verdiniz, ne kadar yanlış bilgiden korudunuz, ne kadar hür oldunuz, ne kadar bağımsız kaldınız. Bu insanları siz çok önemli bir meseleyle ilgili karar verdireceksiniz. Evet, karar verdireceksiniz diyorum çünkü bunlar düşünce mafyaları.
Mikrofona yaklaşarak söylemek istedim. Düşünce mafyaları. Ya kardeşim bırak, ben senin gibi düşünmek istemiyorum ya. Yani kendi adıma zaten bana kimse öyle yapamaz da. Diğer güzel insanlar, diğer kaliteli insanlar adına ben bunu söylüyorum. Bana öyle diyen adamın ben <laughs> affedersiniz bir yerinden kan alırım yani. Şimdi yani bırak, bu senin gibi düşünmek istemiyor kardeşim ya. Senin Allah'ın demiyor mu ya? Dileyen iman etsin, dileyen küfretsin. Bırak kardeşim, bu adam kafir olmak istiyor ya. Kafir olmak istiyor bu adam. İmme şakiren imme kafura diyor ya Allah. Yani ha bir bakıyorsunuz ama maalesef böyle e, tırnak içinde birçok sorunun cevabını bulmuşlar. Kendilerini evet bir düşünce mafyasına çevirmeye çalışıyorlar. Fakat e, bu konuda özellikle kendilerini belirtmeyen, kendilerini bu çete sistemine, bu mafyatik yapılanmaya karşı haykırmayanlar, höykürmeyenler de maalesef pasifize olmuş oluyor. E şimdi be Allah'tan utanmazlar, be din, iman diye palavra atanlar, yalakalık yapanlar, yalamalık yapanlar, yahu sizin hiç mi, hiç yani ahireti geçtim, şunu bunu geçtim, inancı geçtim, hiç mi zerre kadar böyle bir düşünceniz yok ya? Ben bunların düşüncesi olduğunu zannetmiyorum. Zaten hepsi ne yapıyorlar? Bu konuyla ilgili bir video daha var. Gözlerini elleriyle kapat. Bunlar hastalar. Beyinleri hasta, çürümüş. Ya kardeşim sen birilerinin boyunduruğu altına girmeye, az önceki o yazının şimdi devamını okuyacağım. Birilerinin önünde el pençe divan durmaya, boyun eğmeye alışmışsın diye herkes senin gibi olmak zorunda mı ya? Sen kimsin ya? Sen bunu bu şekilde insanlara dayatmaktan utanmıyor musun? Sinirlendim. Evet, devamını okuyalım. Çok konuştum. Cehalet zincir atmış kumdan duygularınıza, çünkü savrulmayı tarz edinmişsiniz. Ne kadar düz, ne kadar sıradan. İşte bu yüzden seçtiğiniz görüşün, evet inancın, liderin hiçbiri anlam taşımaz ve bir değer bulmaz bizim hür ve yoğun bünyelerimizde. Çünkü görüşünüz de, inancınız da, lideriniz de tutsak, savrulan bir yapıda, tıpkı sizin gibi. Yani efendim işte benim arkamda böyle koca koca kitleler var. Ben bu kadar insana hükmediyorum. Ben bu kadar insan...
Yani bu bir marifet değil be ahmak. Yani e, kendince belli bir seviyeyi zorlamış, oralara kadar gelmişsindir, anlarım. Ama bu seni mutlak bir doğru yapmaz. Tahtaya bir takım kelimeler yazdım. Onlara da bakacağım fakat kısa tutmak istiyorum özellikle bu videoyu ama şu e, birkaç e, güncel olaylarla alakalı da konuşmak istiyorum. Şimdi böyle <clears throat> bazıları böyle seviniyorlar. Efendim, yani şöyle bir bakıyorum. Ya gerçekten e, birileri seviniyor, birileri diğerleri e, zarar görmüş diye kahkahalar atıyor ama şunu kaçırıyorsunuz. Şimdi bir bakkal Hüseyin'in önünden geçen bir amcamız soruyor. Hüseyin abi ya diyor saat kaç? İki diyor. İki diyor amcacığım. Biraz yürüyor, geçiyor. Bir iki sokak yürüyor, mahalle yürüyor. Tekrar geliyor bakkal Hüseyin abinin yanına. Ya Hüseyin abi saat kaç? İki ya diyor, iki. E diyor ben az önce sordum saat iki demiştin. O kadar süre geçti ya, nasıl iki? Ya erkek adam sözünden döner mi? Ben iki demişsem ikidir. Şimdi maalesef toplumsal düzen bu şekilde işliyor. Kardeşim, dönemin bir takım şartlarını, sorunlarını görmezden gelerek insanların değişmesini işte bu savrulmayla karıştırıyorlar. Bir insan bir düşünceyi, bir görüşü, bir insanı doğru bulduğu zamanlar olabilir. Fakat bu o kişinin her zaman doğru olacağı anlamına gelmiyor. İşte erkek adamım ben. Sözümden dönmem. Kardeşim bunun erkeklikle şununla bununla alakası yok. Asıl erkeklik işte bu. Asıl erkeklik doğru dediğin adamın, doğru dediğin şahsın bazen karşısına dikilip bak burada da yanlış yapıyorsun diyebilmektir. Asıl mesele de budur. Ben gerçekten acıyorum ya. Hani böyle bu insanları böyle görüyorum. Ee, o ona böyle laf atıyor. Yok sen burada yolsuzluk yaptın. Yok sen mal beyanını açıkla. Yok şöyle yap. Şimdi e bir bakıyorsunuz birileri bunlar yüzünden zarar görmüş olabilir. Fakat aynı sebepten dolayı bunlar da zarar görecek. İşte şimdi tahtaya dönebiliriz. Ya da dönmeden önce bir örnek aklıma geldi.
Adamın biri gizli bir cinayet yapmayı düşünüyor. Nasıl olur gizli cinayeti? Öyle çok. Yani aklımda bazı planlar var ama bir metodu vardır ki o da şu: birisini tutarsın abi, ona öldürttürürsün. Bir seri katil olur, bir başkası olur. Adam da böyle yapmış. Birini tutmuş, öldürmek istediğini öldürtmüş ve o öldürttüğü adam aynı şekilde onu mezara koyduktan sonra tamam işimiz bitti diyerek öl-, öldür emrini verdiği kişiyi de öldürerek onu da mezarın içine koymuş. Olay bitmiş, çözülmüş. Maalesef şu anda dini kesimlerde, siyasi kesimlerde, şu anki bu toplumsal düzen içerisinde kendince bir takım e, sınırları belli, kendi tabiri caizse bir özgür alanını kurmuş hiyerarşik bir sistem var ve bunlar maalesef hep bu algıyla işliyorlar. Evet, şimdi şuna dönebiliriz. Güneş gibi doğuyor aslında bu düşünceler. Sıkça böyle bahsettiğimiz aslında e, ne var burada? Evet, şüphecilik, din üstü, siyaset üstü, kanaat, muhakeme, benlik. Bunlar güneş gibi doğacak. Neye? Tekçiliğe, muhafazakarlığa, hainciliğe, sahiplenmeciliğe, boyun eğmeciliğe. Yahu bir insana bir düşünce üzerinden, belli bir insan üzerinden tüm kitleyi hain olarak nitelendirmek ne kadar zalimce bir şey. Ne kadar böyle e, algıdan, doğru algıdan, doğru bakış açısından, tasavvurdan ne kadar böyle kopuk. Bunu anlayacaklar ama insanlar. Bu zor zamanlar geçecek ve evet dediğimiz meseleye gelecek. Din üstü, siyaset üstü bakan. Ben buranın sahibiyim. Ben bu ülkenin sahibiyim. Ben işte biz ya da bu ülkenin sahibi, kardeşim bu ülkenin sahibi, buranın sahibi her bir bireydir. Öyle o sahiptir, bu sahiptir algısından vazgeçeceğiz. Vazgeçmeliyiz. Evet kıymetli dostlar, ben hem acıyorum hem gülüyorum bu zavallı insanların tutsak, kelepçelenmiş düşüncelerine. Siz de gülün, siz de gülün derim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, muhabbetle kalın.